O zaman bir tane şöyle gerçek haber verelim mi izleyicilerimize, takipçilerimize?
Ver abi, gözümüz gönlümüz açılsın.
Kanser ve KOAH gibi hastalıkların önüne geçebilmek için tütün ve tütün ürünlerine fiyat güncellemesi yapıldı. Akaryakıt fiyatlarına son bir yıl içerisinde yapılan yüzde üç yüz altmış düzeyindeki güncelleme sonrasında sıcaklık otuz derece, hissedilen otuz derece, nem oranı yirmi yedi nokta altı derece, saat on bir elli dokuz. Bilmem anlatabildik mi?
Abi ne yapıyorsun?
Haber yazıyorum.
Yazma abi, anlat da biz de duyalım.
Anlatayım o zaman. Seri Yorum'a hoş geldiniz. Şimdi haberler. Hükümet önleyici sağlık hizmetleriyle ilgili önemli adımlar atmaya devam ediyor. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada kanser ve KOAH gibi hastalıkların önüne geçebilmek için tütün ve tütün ürünlerine ve alkollü mamullere fiyat güncellemesi yapıldı. Yapılan güncellemenin ardından tütün ve alkol kullanımının en alt seviyelere indirilmesi hedefleniyor. Çağımızın kronik sorunlarından biri obezite. Hükümet obezitenin önlenmesiyle ilgili de önemli adımlar atıyor. Özellikle un tüketiminin ve ekmek tüketiminin giderek arttığı bugünlerde vatandaşların un ve ekmek tüketiminin en alt seviyeye indirilmesi hedefleniyor. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada obezitenin giderek arttığı ve yaş skalasının giderek düştüğü ifade edildi ve bu konuyla ilgili atılacak adımlar sıralandı. İlk adım un fiyatlarına yapılan güncelleme oldu. Un fiyatlarına yüzde yirmi beş düzeyinde güncelleme geldi. Geçtiğimiz günlerde coşkuyla kutladığımız Dünya Hareketlilik Günü devam ediyor. Dünya Hareketlilik Günü kapsamında vatandaşların yürüme ve bisiklete binme konusundaki yönelimlerinin artırılması konusunda hükümet yine önemli adımlar attı. Bu adımların en başında ise akaryakıt fiyatlarının güncellenmesi geldi. Akaryakıt fiyatlarına son bir yıl içerisinde yapılan yüzde üç yüz altmış düzeyindeki güncelleme sonrasında vatandaşlar araçlarını otoparklara çekerek yürümeye, bisikletlerine binmeye karar verdi. Son yıllarda aile ilişkilerinin giderek sarsılması ve aile kurumunun sekteye uğraması sonrasında hükümet yine kolları sıvadı. Özellikle internet ve aşırı elektrik tüketiminin önüne geçmek isteyen ve bu yolla aile bağlarını güçlendirmeyi hedefleyen hükümet elektrik ve internet fiyatlarında güncellemeye gitti. Elektrik dağıtım şirketleriyle bakanlık yetkililerinin yaptığı görüşme sonrasında elektrik fiyatlarına yüzde otuz düzeyinde güncelleme kabul edildi. Fiyatlar önümüzdeki ay itibariyle geçerli olacak. Hükümet bu yolla aile bağlarının daha da kenetlenmesini ve aile bireylerinin birbirleriyle özellikle akşam saatlerinde daha nitelikli vakit geçirmesini hedefliyor.
Yılın on iki ayı turizm hedefine kilitlenen Kültür ve Turizm Bakanlığı bu konuyla ilgili bir eylem planı hazırladı. Hazırlanan eylem planı kapsamında kırsal turizmin ve kamping faaliyetlerinin artırılması hedefleniyor. Bu sebepten dolayı kira fiyatlarının artışına müdahale etmeyen hükümet bu yolla kırsal turizmin ve kamping faaliyetlerinin artırılmasını hedefliyor. Isparta'da da özellikle Gölcük, Eğirdir, Melikler Yaylası gibi kırsal turizmin ve kamping faaliyetlerinin yoğun olduğu bölgelere eğilimi artırmak için kira fiyatlarına yapılan artışa müdahale edilmediği tahmin ediliyor.
Abi bu nasıl haber bülteni?
Niye beğenmedin mi?
Yok, çok beğendim.
Neyi beğendin?
Sunumunu.
Teşekkür ederim. Mesela önleyici sağlık hizmetleri. Şimdi desek ki sigaraya zam geldi, alkol ürünlerine zam geldi desek zam vurgusundan dolayı basın kanununa göre suç işlemiş sayılabiliriz.
Onaylandı mı o kanun?
O kanun komisyondan geçti.
Zam haberi suç mu oluyor?
Tabii zam yapmak suç değil ama haberini vermek suç sayılabilir. Zira yeni hazırlanan tasarıda halkı galyana getirmek, kışkırtmak, yalan haber ya da maksatlı haber gibi kavramlar var. Yani yoruma dayalı olduğu için bu haberleri böyle vermek zorunda kalabiliriz.
Çok ucu açık bir mevzu bu.
Çok ucu açık. O yüzden basın meslek örgütleri bu konudaki çekincelerini gündeme getiriyorlar. Mesela un fiyatlarına yapılan, ekmek fiyatlarına yapılan zammı zam olarak vermedik de obeziteye karşı hükümetin eylem planı olarak verdik. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az.
Fiyat güncellemesi.
Tabii zam değil, asla zam değil.
Gazetecilik de bitmiş desene.
Gazetecilik zaten bitme noktasındaydı. Bu son darbe olacak galiba.
Özgür basın. Yaz dostum.
Bu işler böyle. O zaman bir tane şöyle gerçek haber verelim mi izleyicilerimize, takipçilerimize?
Ver abi, gözümüz gönlümüz açılsın.
Peki, şimdi gerçek haberler. Gazetecilik meslek örgütleri internet medyası ve sosyal medyaya yeni yaptırımlar öngören kanun teklifine karşı İstanbul Şişhane Meydanı'nda protesto gösterisi düzenledi. Türkiye Gazeteciler Sendikası Genel Başkanı Gökhan Durmuş bu yasa tasarısıyla Türkiye'de habercilik yok edilmek istenmektedir dedi. DİSK Basın İş Genel Sekreteri Özge Yurttaş ise özgür bir ülke için özgür basın şart ifadelerini kullandı. Biz bir süredir haberin oldu YouTube kanalında SeriYorum programında gündeme yansıyan gelişmeleri, güncel konuları mizahi bir dille dilimiz döndüğünce, aklımız erdiğince anlatmaya çalışıyorduk. Bundan sonra da başımıza bir iş gelmezse anlatmaya devam edeceğiz. Ancak hazırlanan yeni tasarı bazı süslemelerle birlikte, örneğin internet haber sitelerinde çalışan gazeteci arkadaşlarımızın basın kartı alabilmesinin yolunu açan düzenlemeler. Elbette buna karşı çıkıyor değiliz ve bu konuda gerçekten bir düzenleme, bir adım atılması gerekiyordu. Ama ucu açık, yoruma dayalı, bugün hükümette kim varsa, bugün AK Parti, yarın başka parti bilemeyiz. Hükümette kim varsa onların hoşuna gitmeyecek haberlerin halkı galyana getirmek, halkı kışkırtmak, yalan haber, maksatlı haber gibi algılarla önüne geçilmesi gazetecilik mesleğinin sona ermesi anlamına gelebilir. İşte bu yüzden basın kanunu ile ilgili yapılan düzenlemeleri doğru bulmadığımızı ve SeriYorum ailesi olarak bu kanunun karşısında olduğumuzu sizlerle paylaşmak istedik. Eğer programın başındaki gibi deyim yerindeyse saçma sapan, deyim yerindeyse absürt haberler duymak istemiyorsanız, siz de haber alma hakkınıza sahip çıkmak istiyorsanız bu yasanın önünde en az gazeteciler kadar, en az bizler kadar dik durmanız gerektiğini ifade etmek isteriz. Haberleri izlediniz. Şimdi hava durumu. Sıcaklık otuz derece, hissedilen otuz derece, nem oranı yirmi yedi nokta altı derece, saat on bir elli dokuz. Bilmem anlatabildik mi? Efendim, YouTube kanalımızı beğeniyorsanız, farklı sesler daha yüksek çıksın istiyorsanız ve bizlere destek olmak niyetindeyseniz ekranın alt köşelerinde bir yerde abone ol butonu var. Ona tıklamayı ve bize destek olmayı unutmayın.